Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Samet İlhan Özgün. C# eğitim videolarımızın 7. videosu olan breakpoint kullanımı ve üzerinden geçme gibi kavramlardan size bahsedeceğim biraz. Şimdi breakpoint kullanmak kod yazmada çok önemli bir etaptır arkadaşlar. Hemen ben size nasıl örnek olarak örnek üzerinde göstereyim, çok daha iyi anlayacaksınız. Mesela diyelim ki sayı 1 değeri diye bir değer atayalım. 3 olsun. Nokta virgül unuttuk. Sayı 2 değeri atayalım bir tane de. 5 olsun. Ve bir tane de sayı 3 değeri atayalım. 7 olsun o da. Şimdi biz mesela diyelim ki int toplam deyip bu 3 sayıyı birbirine topladığımızda ve bunu ekrana bastırdığımızda ne oluyordu? Bize direkt sonucu veriyordu. 15 sayısını veriyordu. Ama şimdi bu 15 sayısına ulaşana kadar bazı etaplardan geçiyor tek tek. Şimdi mesela biz bu etapları tek tek görmek için öncelikle breakpoint diye bir kavram var. Ben size hemen ne olduğunu göstereyim. Şimdi kodumuzun herhangi bir yerine, nereden itibaren görmek istiyorsak. Mesela diyelim ki biz şuradan itibaren görelim. Tek tek sayı 1, sayı 2, sayı 3 değerlerinin ne oluyor diye bir bakalım. Şu kodun en başına gelip buraya bir tane nokta koyduğumuzda veya F9 tuşuna bastığımızda buraya bir tane breakpoint koyuyor. Şimdi mesela bu sefer kodu başlattığımızda direkt sonuca gelmedi. Bize ekrana çıktı vermedi. Onun yerine ne oldu? Bu aşama aşama biz şu anda kod içerisinde neler, neler döndüğünü görmek istiyoruz. Şu anda mesela üzerine geldiğimizde sayı 1 değerinin 0 olduğunu görüyoruz. Bunun üzerinden şuradan üzerinden adımla veya F10 tuşuyla beraber tek tek bunları inceleyelim. Üzerine adımla dediğimizde bu sefer ne oldu? Sayı 1 değeri 0'dı. Sayı 1'i 3'e atadık. Ardından bir sonraki kod satırına geçtik. Aradaki şeyi atlayarak. Bu sefer ne oldu? Sayı 2 değeri. Sayı 2 değeri neydi? 0. Şu anda 0. Kodumuz henüz çalışmadı. Sayı 1 değeri 3'e eşitledik. Yine bir sonraki adıma geçiyoruz. Bu sefer ne oldu? Sayı 2 değerini 5'e eşitledik. Sayı 3'e geçtik. Yani satır satır tek tek kodun neler yaptığını görmek için breakpoint kullanımı çok önemli arkadaşlar. Bu sefer ne oldu? Sayı 3 değeri 0'a eşitti. Yine bir sonraki adıma geçtik. Sayı 3 değeri 7'ye eşit oldu. Integer toplam değerini tanımlamıştık. Burada toplam değeri şu anda 0. Ancak bizi bir sonraki adım yani write line'e geçene kadar sayı 1, sayı 2 ve sayı 3 değerlerini toplayacaksın. Burada neydi? Tek tek üzerine geldiğimizde görebiliyoruz. Sayı 1 değerini 3 olarak atamıştık. Sayı 2'yi 5 ve sayı 3'ü 7 olarak atamıştık. Ancak toplam şu anda 0. Yine üzerinden adımla dediğimizde toplam değerini bu sefer 15 eşitledi ve console write line kısmına geçti. Şu anda komutumuz artık yani toplam değeri oluştu. Write line'ı ekrana bastıracak bir sonraki adımda ve readkey olarak da kodumuzu çalıştıracak.
Bu şekilde arkadaşlar. Breakpoint'in kullanımı bu konuda çok önemli. Yani herhangi bir yere atadığınızda, diyelim ki çok uzun kodlarda özellikle, bazı yerlerde mesela kodda hata olabilir, sıkıntı olabilir, kod istediğiniz gibi çalışmıyor olabilir, beklediğiniz sonuçları vermiyor, ekrana bastırmıyor olabilir. Bu sorunları çözmek için breakpoint kullanımı çok önemlidir arkadaşlar. Yani kodunuzda adım adım neler olup bittiğini, hatanızın nerede olduğunu görebilmeniz açısından çok önemlidir arkadaşlar. Yine her zaman olduğu gibi pratik yapmaya devam edin. Mutlaka pratik yapın. Evde kendinizi geliştirin. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bu videomuz da bu kadardı. İyi günler diliyorum.